İçme suyu, eski köyü belki başkanım bu suyu buraya, buraya getirecek.
Yapmışlar.
Sayın Vekilimle görüştüm.
Hiç koridor, hol.
Öyle olacak. Ben şahsıyım.
Normalde programın içerisinde biter, süresi içerisinde.
Başkanımın e, bu tarihe kadar depremin yaşandığı yirmi dört Ocak iki bin yirmiden bu yıla kadar sürekli bu yapılacak evlerle ilgili, başka konularla ilgili sürekli istişare halindeyiz. Yaptığı katkılardan dolayı da kendisine saygı şükranlarımı sunuyorum köyüm adına, mahallem adına. Bundan sonra da yapılacaklarla ilgili başkanımla sürekli görüşüyoruz.
Çalıştığımız arazi seksen bir dönüm üzerine, seksen bir dönümde çalışma yapıyoruz. yirmi altı adet konutumuz var. Konutlarımız birer dönümlük arsaya oturuyor. sekiz tane ahırımız var. Bu yirmi altı konut ve sekiz ahırımızı şu an inşa ediyoruz.
Ne zaman bitirmeyi hedefliyorsunuz?
Temmuz, Ağustos ayında başladık imalatlarımıza. Bu imalat konutlarımızı Aralık ayının sonuna kadar bitireceğiz inşallah. Konutlarımız hafif çelik, e, prefabrik konstrüksiyon üzerine e, yapılıyor. E, doksan metrekarelik e, binalarımız. Şu an yüzde seksen seksen beş civarında imalat aşamasındayız. İmalatlarımızı hızla bitireceğiz. Hava şartları daha da soğumadan bitireceğiz inşallah.
Malatya'mız yirmi dört Ocak'ta Elazığ, Elazığ Sivrice merkezli depremden etkilenmişti. Battalgazi ilçemiz de ciddi olarak etkilenen yerlerden bir tanesi. Tabii o günden bu yana muhtarımızın da ifade etmiş olduğu gibi biz sürekli vatandaşımızın yanında durduk. Yatan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderme adına yerel yönetim olarak, merkezi hükümet olarak elimizden ne geliyorsa onu yapmanın çabası ve gayreti içerisinde olduk. Özellikle şehir merkezinde yapılan evlerin dışında köy tipi projelerin de yapılması için Sayın Cumhurbaşkanımızın Malatya'mızı ziyaretinde bir talimatları vardı. Köy tipi çelik konstrüksiyondan yapılmış ama ısı yalıtımı açısından, kullanım açısından gerçekten normal evle farkı olmayan ev tipinin yapılmasının buranın deprem bölgesi olması hasebiyle daha uygun olacağını ifade etmişlerdi. Bu talimatlar doğrultusunda Köy tipi projelerimize süreç içerisinde başlamış olduk. Şu an Bulutlu'dayız. Burada inşallah yirmi altı tane e, köy tipi projemiz şu an görüldüğü gibi yapılıyor. Köylerde yapılan, yapılacak olan e, köy tipi deprem konutları için sürekli biz mahalde gerek valiliğimizle gerek çevre şehircilikle olsun, gerek AFAD'la görüşmelerimiz devam ediyor. Gerek e, resmi e, makamlar nezdinde girişimlerimiz olsun, gerek sahadaki çalışmalarımız olsun. Beraberce e, hem muhtarlarımızı ziyaret ederek hem vatandaşlarımızla istişarede bulunuyoruz. Yapılan konutlarla ilgili eksiklikler var mı? Daha nasıl yapılabilir şeklinde istişarelerimiz devam ediyor. İnşallah Bulutlu mahallemizde tabii e, ağır hasarlı olan ahırlarımız da var. Bizim şu an gerek belediye olarak gerek mahalle muhtarımızın talebi e, ahırlarımızın evlerin yanında değil de ayrı bir alanda en azından sağlık ve hijyen koşulları bakımından e, evlere çok uzak olmayan uygun bir alanda yapılması e, daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Bu konuda e, TOKİ ile görüşmelerimizi inşallah bugün yapacağız. E, kısa sürede o ahırların da yapımını gerçekleştirip, çünkü yukarıdaki evler bu aşağıya taşınacak. Taşınırken bunların hayvanları da var vatandaşların. Çünkü hayvanların e, en azından evlere yakın ulaşılabilir bir mesafede olması lazım. O noktada da inşallah TOKİ'mizle görüşüp kısa süre içerisinde bu ahırların da yapılmasını sağlayıp vatandaşımızın e, en azından bu kış dönemini dışarıda e, konteyner kentlerde veyahut da çadırlarda geçirmemesi için elimizden gelen çabayı, gayreti sarf ediyoruz. E, biz iş yapıyoruz, eylemi gerçekleştiriyoruz. Verdiğimiz sözlerin arkasında durmaya çalışıyoruz. Birileri gibi altı ayda veyahut da on iki ayda bir gelip bölgeyi ziyaret edip ahkam kesme noktasında bir söylemde bulunmuyoruz. AK Parti hükümetleri e, icraat hükümetleridir. Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere hep söylediği sözlerin arkasında durmuştur. Ve bugün de e, o gün depremden ertesi gün Malatya'ya geldiğinde vermiş olduğu sözlerden bir tanesi konutların yapılıp vatandaşa teslim edilmesi. Bu noktada geçen Gelinciktepe'deki konutları ziyaret ettik. Bugün köy tipi evlerimizde herhangi ziyaret ediyoruz. Burada herhangi bir e, sorun, sıkıntının olup olmadığını soruyoruz. Yerel yönetimler olarak ne katkı sunabiliriz? E, bunun takibatını yapıyoruz. İnşallah Rabbim nasip ederse yıl sonunda birçok vatandaşımızın e, konut ihtiyacı giderilerek kalıcı konutlara yerleştirmiş olacağız diye ifade ediyorum.